Artık Temu İstanbul'da bir lojistik atılıma başladı. Operasyonları buradan yöneterek bir iş günü içerisinde ürünleri son kullanıcıya ulaştırmayı hedefliyor. Peki bu nasıl olacak? Ne yapacaklar? Detaylar nelerdir? Bunlara bakacağız. üç liralık mikrofonumla mutluyum, evet. Şimdi bu strateji aslında nasıl doğdu? Yerel depolama modeli oluşturdu bu adamlar. Trump'ın sağa sola, Avrupa'ya ve Asya'ya abuk subuk kafasına göre bir gün yüzde altmış, bir gün yüzde yetmiş vergi getirmesinden dolayı bu savaştan galip çıkabilmenin yolu da Çin için alternatif yollar bulmaktı. Onlar da yerel depolama modeline benzer bir sistem geliştirdiler. Şimdi onu Türkiye'de uygulamak istiyorlar. Ve Türkiye'de kurumsal bir yapı altında fatura keserek, işte o faturadaki bedeli ödeyerek devlete para kazandıracak işin özü. Ve şöyle bir şey var. Trump biliyorsunuz ki Türkiye ile yakın ve bu abuk subuk vergilendirmeden dolayı Türkiye şu anda iyi bir konumda. Yani buradan çıkacak, bu Avrupa'ya dağılacak ürünlerde satışta her zaman Türkiye daha karlı bir konumda. Ve buradaki şirketler de daha karlı bir konumda. Ama atıyorum başka bir ülkede, Trump'ın yüzde altmış uyguladığı bir ülkede tabii ki arada devasa bir vergi farkı var. O yüzden burası şu anda avantajlı ve e, uzun ya uzun bir sene içerisinde, uzun bir sene içerisinde demeyelim, bir sene içerisinde bence Türkiye pazarı gitgide genişlemeye başlayacak. Bunun filizlerini zaten bugünkü haberle net bir şekilde göreceğiz. Hatta şöyle size kaynakları göstereyim arkadaşlar. Hani haberi de bir yandan siz de okuyabilin. Ve bir yandan da size şunu anlatmak istiyorum. Heh, şöyle bakalım. Şöyle yapalım. Heh. Şimdi dostlar, Çin merkezli e-ticaret platformu Temu Türkiye operasyonlarını resmen başlattı. Şirket İstanbul'da kurduğu lojistik altyapıyı da Türkiye içi gönderimlere geçtiğini ve siparişlerin bir günü içerisinde, bir iş günü içerisinde teslim edileceğini duyurdu. Biliyorsunuz ki bireysel ve kurumsal ticari ithalat arasında vergi oranları ve uygulamalar açısından bazen farklar olabiliyor.
Biz bir ürün satın almaya kalktığımızda ne kadar para veriyorduk abi? İlk başta alışveriş limiti yüz elli eurodan otuz euroya düşürülmüştü. Bu sınırın daha sonra kargo dahil düşürülmesine sebebiyet vermişlerdi. Bir şeyler alamıyorduk. Yani yurt dışından bir şey almak çok pahalıya geliyordu. A B ülkelerine yüzde otuz, diğer ülkelerden gelen ürünlere yüzde altmış oranında vergi uygulanıyordu. Şimdi kurumsal ithalatta ise şirketler tarafından yapılan satış veya üretim amacı güden ithalat olarak geçiyor. Burada vergi oranları ürünün koduna, menşeisine veya yapısına göre değişebiliyor. Varsa ek vergiler de uygulanabilir. O kısmını bilemiyorum. Ürününe göre değişebiliyor. Gümrük vergisi, Ö T V veya ek mali yükümlülükler gibi kalemler çıkabiliyor ticari ithalat, ithalatta. Şimdi bazı kullanıcıların kafası şurada karışmış. Abi işte benim aldığım ürüne yüzde altmış vergi uygulanıyor. E tamam ama Temu burada bir şirket açtı işte. O depoda bayağı ürün gelecek. Orada tutacak. Bana nasıl olacak da daha ucuza gelecek? E bu adam da vergi ödemeyecek mi devlete? Ödeyecek abi. Tabii ki ödeyecek. Şayet devletle özel bir anlaşması yoksa ki buna biraz önce e, yurt dışından ürün getirip burada satan bir e, bilirkişiyle konuştum. Kendi şirketi var. Öyle bir şey çok zor dedi. Öyle bir anlaşma yapılamıyor. Sen ne ödüyorsan ben de öyle ödüyorum kardeşim diyor yani. Burada tek büyük bir avantaj şu oluyor. Sonuçta toplu bir şekilde ürünler geleceği için kargodan ve mal, o kargodan ve bireysel hani tekil ürünlerdeki oluşabilecek kargo maliyetinden ziyade daha fazla ürün getireceği için o kargo maliyeti düşecek. Toplu ürün yığacağı için bir defaya mahsus belki e, hani binde birine vurduğunda daha ucuza mal etmiş olacak. Satış yapmaya kalktığında da Türkiye üzerinde bize bu da kargo düşeceği için hani lojistik açısından maliyet düşeceği için daha uyguna gelebilecek. Tabii biz burada satın aldığımızda yine K D V'sini şusunu busunu ödeyeceğiz arkadaşlar. Öyle bir gerçek var. <laughs> Ve Temu'da kazandığı paranın üzerinden senelik olarak artık üç aylık bilemiyorum devlete vergisini ödeyecek. Bu çark böyle dönecek. Tabii ki kazanan yine Olacak. <laughs> Ben sadece şunu düşünüyorum. Bu adamlar bu bir gün içerisinde kargo getirme mevzusunu nasıl çözecekler? Yani hani anladığım kadarıyla bu operasyonlar için belirli bir kargo şirketiyle ya da Türkiye'deki lojistik operasyon sağlayan bir kanatla anlaşmamışlar gibi duruyor. Bilmiyorum. Hepsi jetle mi gelecek yoksa? <laughs> Şaka diyorum bu arada. Fakat şu bir gerçek ki bu şeye sebebiyet verecek abi. Neye sebebiyet verecek? Pazar içerisindeki çekişmeye. Biliyorsunuz ki, bir dakika kameramızı açalım. N on birde bir ürün almaya kalktığında orada global bir satıcı var değil mi? Gidiyorsun oradan ürünü satın alıyorsun. yirmi günde on beş günde falan geliyor. Ve hiç de uygun değil. İnanılmaz derecede kazık. Yani N on birde aşırı derecede kazık yurt dışı ürünler var. Sözde o kanat şey yapıyor abi, yurt dışından ürün getiriyor değil mi? Abi alakası yok. Abidik gubidik üç dolar olan şeyi bin beş yüz liraya burada satmaya çalışıyor. O yüzden ben mesela N on bir kullanmıyorum uzun süredir. Oradan yurt dışından gelmiş bir ürün almıyorum. Hala Amazon kullanıyorum. Bu arada Amazon'da da depo vardır biliyorsunuz ki. Ve bu depoya yığılan ürünleri bazen Amazon da satışa çıkartabiliyor. Orada belirli anlaşmalar olabiliyor, e, satışı yapan kişiyle Amazon arasında. Temu bu işleri nasıl yürütecek, ne yapacak bilmiyorum. Ama şu haberin detaylarına bakalım. Bunu tamamıyla okumamıştım. Temu'nun Türkiye pazarına girişi yalnızca bir e-ticaret oyuncusunun daha sahaya inmesi anlamına geliyor. Aynı zamanda dijital ticaretteki rekabet dinamiklerini kökten değiştirebilecek bir kırılma anına işaret ediyor. Aynen kardeşim, aynen kırılma anında bir, bir anda kökten değişti. Abi zaten Avrupa'da o yerel depo sistemini çoktan adamlar oturttu yani, bu bir mucize değil ki. Dünyanın gideceği nokta buydu zaten. Yerel faturalandırma ve agresif fiyatlandırma gibi stratejiler hem mevcut pazar yerleri için baskı unsuru olacak hem de tüketici beklentilerini yeniden şekillendirecek. Abi rekabet kurulu diye bir şey var. Saçma sapan haberler yapmayın ya. Bu adım global oyuncuların sadece dijital değil, operasyonel anlamda da lokalize olma zorunluluğunu hatırlatırken, pazarlama evreninde de kullanıcı kazanım stratejilerinin artık hız, maliyet ve güven temelli yeni bir eşikte yarışacağını gösteriyor. Tamam, rekabeti ben de seviyorum da biraz haberde abartmışlar yani. Ne, kurtuluyor muyuz? <laughs> Bir kere şunu kabul edelim. Devlete yaradı. Okey. Bize daha uyguna geliyorsa bize de yarasın. Bunda da e, bir beis yok. Bu da benim hoşuma gider. Aynı zamanda söyleyeceğim bir şeyi unuttum. Heh. Ya adamlar ilk başta şöyle bir strateji belirleyecek. Zaten haberle yazmışlar. İşte ilk böyle satın alımlar için ücretsiz kargo, anında teslimat gibi seçenekler falan filan. Ve bu sistem oturdukça gerçekten gün içerisinde e, teslimat bile olabilir. Amazon'un sunduğu şeyi biliyorsunuz zaten. Bazı ürünlerde gün içi teslimat bile yapabiliyorlar adamlar. Senin Prime üyeliğine göre. Belki Temu da ileride bir üyelik sistemine geçer. Temu Prime olursun. Ücretsiz kargoyla daha hızlı bir şekilde ürünlere erişebilirsin. Yani ilk başta bu sistem göze batmadan biraz ilerlediğinde muhtemelen şey olacak böyle. Hani bazı ürünlerde ciddi avantajlar sağlayacağız. Atıyorum birazdan Temu'nun sitesine gireceğiz, ürünlere bakacağız da. Bir klavye aldın diyelim. Normalde sen yurt dışından aldırtmaya kalktığında buraya gelişi, edişi, yok posta vergisi, damga vergisi, bir şeyler yedi yüz T L tuttu diyelim. Ama Temu burada kendi deposu üzerinden fatura kesip aldığında belki de beş yüze gelecek, bilemiyorum. Yani farazi konuşuyorum. Daha şu an sistemi görmedim, test etmedim, deneyimlemedim. Bir Temu'nun sitesine girelim abi, bakalım. Ben zaten denemiştim ama Temu'nun sitesinde bir şey yazmıyor şu an. Vergi ve gümrük politikası. Zaten şu anda sitesinde şey, şu an eski yapıda maksimum bin üç yüz T L sipariş tutarı. Ayda en fazla beş, aynı ürün beş adetle sınırlı. Bu şu an bireysel olarak Temu'dan bir şey almaya kalktığında ya da yurt dışından, Çin'den bir şey almaya kalktığında karşılaşacağın senaryo abi zaten. Şimdi geldik diyelim Temu'da. Bir bakayım abi, benim adresim gözükmesin de. Aa! <laughs> Tamam, adresim gözükmüyor. Bakın şu anda iki yüz seksen altı liralık bir ürün paketi, bundle oluşturdum kendim, kendi bundle'ımı. İthalat vergisi yüz yetmiş bir lira çıktı. iki yüz lira verdin, iki yüz seksen lira verdiğin bir ürüne yüz yetmiş bir lira zaten ithalat vergisi ödüyorsun. Yani ürün kadar para ödüyorsun ve on beş gün e, güncelleme yapılmazsa para iadesi, otuz gün teslimat olmadığında para iadesi falan filan böyle avantajları var. Ama ürünler genelde hani on gün on beş gün arasında gelebiliyor. Ya şu an sitesinde değişen bir şey yok. Ama yakında hani ak göz kara göz çıkacak diye düşünme, düşünmekteyim.
Adres niye gözükmesin? Evini kurşunlayacak halimiz yok. Ne bileyim kardeşim. Ne bileyim kurşunlamayacağını. Hashtag frekans tutuklansın deyip böyle gelip beni linç etmeyeceğini nereden bileyim güzel kardeşim? Evime değişik kokular barındıran bir paket göndermeyeceğini nereden bileyim? <laughs> Bu arada siparişleri doğrudan Türkiye içinden gönderecek, evet. Yani. Ve Temu'nun Türkiye'ye özel yerelleştirme stratejileri bununla da sınırlı değilmiş. iki bin yirmi dördün son çeyreğinden itibaren ödemeleri İrlanda Dublin merkezli yapı yerine Türkiye'de kurulan bir şirket aracıyla gerçekleştirmeye başlamışlar zaten. Yani işin özü Türkiye üzerinden çok güzel ticaret yürütülür abi. Bu Temu, Temu'ya has değil. Temu'nun ürünleriyle alakalı insanların eleştirileri var. Bazı şeyler, arkadaşlar artık sponsorluk aldığı için midir nedir, ürünleri, ürünlerin çok kaliteli olduğunu, Çin'in aslında gün geçtikçe çok daha kaliteli ürünler üretmeye başladığını söylüyor. Bu her marka için geçerli değil dostum. S M C L'den bahsediyorsundur mesela, evet çok kalitelidir. Edifier'dan bahsediyorsundur, okey. Ama gerçekten ucuz böyle kale-, tek kalem ürünlere baktığımızda genelde kalitesiz olabiliyorlar. Ya ben annemle birlikte bir sürü paket aldık abi. Bazıları iyiydi, bazıları kötüydü yani. Şimdi bu gerçeği de es geçemem. İyiye iyi, kötüye kötü demi-, diyemeyeceksek ne yapalım yani? Bu şey anlamına mı geliyor? Ya Çin'i küçümsediğimiz anlamına ge-, mı geliyor? Hayır. Gerçekten kaliteli ürünleri de var. E şu an masamda kullandığım, dünkü incelediğim klavye pahalı bir klavye ama Çin'de üretiliyor işte, anladın mı? <laughs> Üretim aşamasının bin bir türlü farkı var abi. Kalıp makineleri bile farklı. Ben Çin'de üretim aşamasını birebir bir şekilde deneyimlemiş, görmüş, oradaki insanlarla irtibata geçmiş biriyim. Biliyorum yani. Plastiğin bile farklı farklı katmanları, kategorisi var. İşin özü, bilmiyorum yani Temu'da hiçbir zaman böyle beni çok büyülendiren teknik ürünler olmadı mesela. Atıyorum C F iki I D yazalım.
İ de yazalım. Bir takım adaptörler ve aparatlar olmuyor, anladın mı? Ya da çok teknik çalışmalar yapıyorsundur. Bu teknik çalışmalarda bazı devre kartlarını alıp bağlaman gerekiyordur. O kartları mesela bulamıyorum Temu'da. Ama şeyde buluyorum. AliExpress'te. İşte o kartları da Türkiye'deki o yerel satıcılar yurt dışından nasıl getiriyorlar da burada satıyorlar söyleyeyim size. Hatta bir tanesiyle tanışmıştım. Şimdi bu adamlar gidiyorlar abi. Valizi ağzına kadar dolduruyorlar. Çin'de anlaşmalı oldukları yerler var. O Çin'den çıkışta gümrükte zaten bir şekilde orada işleri bağlamışlar, biliyorlar. Nasıl içeriye sokması gerektiklerini de biliyorlar ürünü. Getiriyorlar burada Türkiye'de, Kadıköy'de ya da Doğubank İşhanı'nda ya da başka yerlerde o incik cincik dediğimiz şöyle devre kartları ya da başka şeyleri orada çok daha ucuza alıp burada üç dört katına satıyorlar. Bazen daha fazlasına, beş katına falan sattıkları da oluyor. Yani mesela şöyle bir örnek vereyim. Type-C'yi Type-A'ya çevirecek bir adaptör alıyor ve on değil de yirmi, yirmilik olsun. Daha güncel bir hız teknolojisini barındırsın. Onu alıyor abi kırk liradan. Burada mesela üç yüz liradan satıyor, anladın mı? Tabii e, çok fazla ürün getirdiği için uçak ve oradaki konaklama maliyetleri de bedavaya gelmiş oluyor. Üstüne de kar ediyor adamlar. Yani herkes bir arka kapı ya da alternatif yöntem bulmaya çalışıyor. Keşke bunlara yer olmasa da herkes istediği ülkeden istediğini uyguna getirtebilse. Bu da olmadığı için bazı yerlerde manasız fiyat şişkinliklerine sebep oluyor. Bilmem anlatabildim mi? Alibaba'dan toptan alıyor onlar. Evet. Çin'i çok merak ediyorum ya, gidebilsem keşke. Ya bak, bir anımı anlatayım. Ondan sonra ufaktan kaçarız. Bugün normalde doksan yetmiş X'te deneyecektik sizlerle ama nasip olmadı. Bu Temu olayına bir bakın abi. Instagram'da sayfasına falan bir bakın. Takip edin. Ücretsiz kargo işiyle ilk böyle çıktığında yapıştırın abi. Alın ihtiyacınız olan bir şey varsa. Şimdi bir tane abiyle tanışmıştım. Kendisi sanayi tipi cihazlarla, makinalarla, e, C N C ile bir şeyler üretiyor, anladın mı? Metal bloklar, kalıplar bir şeyler üretiyor. Tam işin detayını bilmiyorum. Uçakta tanışmıştım abiyle. Bunlar kendi şirketindeki müdürle birlikte gidiyorlar Çin'e. Muamele nasıl biliyor musun? O Alibaba diyorsun ya, ya da oradaki kurumsal satıcılar. Bazıları bu adamların mafya abi.
Uçaktan indiklerinde özel araçla bunları alıyorlar, götürüyorlar. Ne yemek istiyorlarsa özel olarak yediriyorlar. Korumalar var. İşte e, onların belirleyeceği özel bir otelde rahatça konaklamaları için bütün imkanları açıyorlar. Bazı anlatamadığım detaylar var. Abinin <laughs> anlattığı ama benim bu an şu an canlı yayında anlatamadığım. Çinliler öyle ki hani Türkiye'deki bir iş adamıyla iş bağlayıp ülkesine para sokabilmek için birçok yolu deneyebilecek potansiyelde adamlar aslında. Hani e, iş ahlakı olarak genelde Türk insanını her zaman küçümseriz ama alternatif şeyler de var abi. <laughs> Şu an yayında söyleyemediğim. Yani neyse, onlar o özel olarak yerleştirilmiş yerde iş bağlanana kadar eğleniyorlar, yatıyorlar, kalkıyorlar, yemeklerini yiyorlar. Sonra gidiyorlar, fabrikayı geziyorlar. Fabrikada bazen işte çıkan ürünlerden bu adamlara hediye ediyorlar ya da işte o pazar yerlerini dolaşırken beğendikleri ya da dikkatlerini çeken bir şeyler olursa direkt ücretsiz bir şekilde bu iş adamlarına veriyorlar. Yani ellerini ceplerine hiç art attırtmıyorlar iş bağlanana kadar. Sonra iş bağlanıyor abi ve okey. Her şey tamam. Karınları doymuş, gönülleri ferah tutulmuş bir şekilde Türkiye'ye geri dönüyorlar. Abiyi hala tanıyorum. Hatta uçaktan indikten sonra gelip burada ıspanaklı ve patatesli börek yemiştik beraber. <laughs> Velhasılı şunu söylemeye getireceğim. Ülkemize döviz girmesi açısından buradan yurt dışına yapılacak olan satışlar çok önem arz etmekte. Umarım hani ekonomik anlamda da desteklenir ve daha fazla döviz ülkeye girer ve o döviz üzerindeki baskı da hafifleyebilecek kıvama gelir. Yani çünkü Almanya'dan gidip sürekli bir şeyler alıyoruz. Oradan alıyoruz, buradan alıyoruz. Neden Türkiye'den Almanya'daki bir kişi gelip bir şey satın almıyor abi? Alsın işte. Yunan'ı da alsın. Bulgar'ı da alsın. Başkası da alsın, anladın mı? Bir de bu şey olmasın yani. Ee, yok Trendyol'da hepsi burada da N on bir. Birilerinin böyle çarkına yarayacak şekilde bir sistemin içinde olmasın. Devlet kontrollü bir şekilde, destekli bir şekilde olsun bence ya. Hani ülkeye döviz sokabilecek her şey faydalı olacaktır. Zaten ülkeye bir şirket döviz soktuğu zaman e, hani vergi konusunda çok avantajlı olabiliyor. Bazı şeyleri ödemeyebiliyor, anladınız mı? Onun detaylarını işte muhasebeciniz ya da başka biriniz varsa, tanıdığınız varsa sorabilirsiniz. O net bir şekilde size anlatır. Sadece video orta frekans grubuna gelmiş. Hoş gelmiş.
N on bir biter mi? Abi N on bir zaten son bir iki senedir çok böyle revaçta değil ki ya. Rekabet arttı ve ben bayağıdır da girip bir şey almıyorum yani. Ve ben bayağıdır Trendyol ve Hepsiburada'dan da bir şeyler almıyorum. Ne yapıyorum biliyor musunuz? Gidiyorum A V M'ye gidiyorum. Orada yeni açılmış yerlere bakıyorum. Ya da efendime söyleyeyim Kadıköy'e iniyorum. Oradaki ufak, küçük ölçekli işletmelerden bir şeyler satın almaya çalışıyorum. Yereli, <laughs> yereli yerinde desteklemeye çalışıyorum. <laughs> Öyle söyleyeyim. Var mı sorunuz? Bu arada Y K S'ye girecek sınava hazırlanan arkadaşlar için başarılar dilemek istiyorum. Umarım zihniniz berrak bir şekilde, huzurlu bir şekilde hazırdır. Gerilmezsiniz, yorulmazsınız. Ben ilk böyle Y K S'ye girdiğimde, tabii o zaman biz Ö S S, Ö S S diyorduk aynen. Ona girdiğimde zaten şeydi, okuldan direkt olarak iki seneliğe geçiş imkanım vardı. Çok kasmamıştım. Cevapladım, çıktım. Nasıl geçti diye sorduklarında deldi geçti demiştim. Çok iyi hatırlıyorum. Öyle dalgasına. Hiç de gerilmemiştim. Çok iyi bir puan almamıştım. Ortalama bir puan almıştım ama o kadar da delip geçmemişti. Biraz kendimize güvenmemiz <laughs> gerektiğini söylemek istiyorum. A V M'den hiçbir şey almadan çıkmak niçin mutluluk verir? Ha. Hiçbir şey almadan çıkmak neden mutluluk verir? Biriktirmeyi sevdiğin için veriyordur. Comnet aboneleri için ücret iadelerinden haberin var mı kral? Öyle bir şey duymuştum ama çok detayını bilmiyorum. Kullanmadığım için de. Ama hani bayağı bir kullanıcının mağdur olduğunu zaten duyurmuştum canlı yayında. beş yüz bin sıfır çeken yarın sisteme iyi giydirecek desene. Kazıklanmama hissi demiş Apo. Sezer, Milyoner nokta com Comnet durumuna düşmek üzere yurt dışı çıkışlarında sorun yaşıyoruz. Abi çok kötü ya. Ya keşke hani bu Türk Telekom abuk subuk böyle el değiştirip berbat bir hale gelmek yerine daha uyguna fiberi verip altyapıyı daha da fazla güçlendirip alternatif şeylerde mağduriyet doğmasının önüne geçebilseydi çok iyi olurdu. Ha şeyi de kısıtlamayı istemem. Yani sonuçta alternatif satıcılar da çıksın ve rekabet olsun. Türk Telekom tekel olmasın diyeceğim ama Türk Telekom zaten tekel baba.
TürkNet kimin altyapısını kullanıyor zannediyorsun? Çoğu yerde. Türk Telekom'un altyapısını, Comnet, diğerleri. <laughs> Ben de şu an Türk Telekom'da değilim ama Türk Telekom'un altyapısını kullanıyorum. Datte boyo, nande boyo. <laughs> Temu fiyatları düşse bile yine bir şeyler yapıp tüketiciyi zora sokarlar. Benim orada şöyle bir tezim var. Yorumları şöyle karşıma alayım. Bence ilk başta fiyatlar uygun olacak ama sonra bakacaklar ki Türkiye pazarında çok da düşüremezler. Sonuçta bir rekabet olmak zorunda ve e, belirlenen fiyatın da altına düşemezler. Rekabet kuruluyla nasıl ilerleyecekler? Orada nasıl bir süreç işleyecek bilemiyorum ama mesela orada bu ürün beş T L'nin altında olmaz diye bir sınır koyulduğunda onu beş T L'nin altına satamazlar. Anlatabildim mi bilemiyorum. Atıyorum hepsi burada da beş buçuktur. Sen onu beş kırka satıyorsundur. Ama bunun minimum limiti beştir. O kısmı ben de çok net bilmiyorum ama o konuyla alakalı merakınız varsa sorarım. Ama şunu kafanızdan çıkartın yani. Temu'da beş yüz liraya gördüğüm ürün burada elli lira olacak, yüz lira olacak. Öyle bir dünya yok baboli. <laughs> Öyle bir şey hiçbir zaman olmayacak. Hiçbir zaman. Önce Türkçe ile başlamayın. Paragraf, paragraf blokları içinde zindeliği harcamayın. Alternatif bir fikirmiş. Zero Mami demiş ki Sezer abimiz haklı. Estağfurullah. Millennium'da da sorun var şu anda. Fiber falan fark etmez. Abi kapatın interneti. Açın camları. Açın kombileri. <laughs> Aa, saçma sapan tip vardı ya, o geldi aklıma ya. Açın camları, açın kombileri. Baba niye enerji tüketiyoruz ki? Hadi bedava olsa bile niye müsrifçilik yapıp enerji tüketiyoruz? Böyle bir şey olamaz ya zihniyet. Ya Allah'ım ya Rabbim, vallahi sinir oluyorum aklıma gelince ya. Hayır, elektrik faturasını geçtim. Sonuçta evet elektrik tüketiyor. O elektrik ne tüketiyor? Su, su tüketiyor. E sonuçta bir enerjinin maliyeti var. Bedavaya devlet sana sundu diyelim. E sen o maliyeti sürekli yüklediğinde o sanki çıkmayacak mı baboli? Bazı yerlerde kaçak elektrik kullananların yapmış olduğu saçmalığın bedelini biz ödemiyor muyuz?
İnsanlar ödemiyor mu? Ve hani doğal kaynakların tükenmesine sebebiyet vermiyor mu enerjinin bir şekilde e, sürekli harcanması? Veriyor baba. Neyse, hepinizi seviyorum. Çok da vaktinizi almayayım. Sınavınız mı ne varmış? Ben kısaca anlatmış olayım. Böyle chatte çok insan var, kırmayayım diye hemen çık çıkmamaya çalıştım. Bugün çok da moralim yerinde değildi ama sizi gördüm. Daha iyi hissettim. Arkada şu anda ne yapıyorum biliyor musunuz? Sega oyunları kuruyorum. Akşam biraz Sega oynarım. Ondan sonra ormana gider yürüyüşümü yaparım. Black Mirror izlerim. Yarın da çok güzel bir videoyla karşınıza çıkarım. Yarın gerçekten efsane bir video gelecek ha. Belki canlı yayın yaparım, belki video gelecek. Beklemede kalın. Öpüyorum hepinizi. O L G monitörü çok gözün kalmasın Ghost T R. Seni, seni biliyorum. O L G monitörü sana vermeyeceğim. <laughs> Öpüyorum hepinizi. Kendinize iyi bakın dostlar. Moralinizi de bozmayın. Seviyorum sizi. Görüşürüz.